Merhaba arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim konumuza. Şimdi bu soruları, bu konuyu anlattık. Şimdi sorumuza bakalım. Ne demiş? Parabolü x eksenine negatif tarafta teğet olduğuna göre diyor. Şimdi teğet olduğu zaman ne yapacaktık? Deltamızı sıfıra eşitleyecektik. Delta'nın sıfır olması anlamına geliyordu bu. Peki delta neydi arkadaşlar? Onu da bir hatırlatalım formülünü. B kare eksi 4AC formülümüz buydu. Yani bunun sıfır olması gerekiyor. Çarpı C4 veya biraz tereddütte kalacaktım ama A kaçtır dediğinden dolayı sorumuzun cevabına 4 diyoruz. Şimdi bazı sorularda arkadaşlar eksi 4 de şıklarda olur. Çünkü o zaman negatif tarafta demesinin ne anlamı var? Öyle değil mi? Şimdi bakın, negatif tarafta teğetten kast şu aslında. Yani parabolümüz geliyor, buradan bu tarafa doğru gidiyor. Negatif taraf burası oluyor. Burada teğet oluyor demektir bu. Şimdi dolayısıyla burası teğet ise burada R dediğimiz şey ne olmuş oluyor o zaman? Negatif oluyor. Şimdi arkadaşlar R'nin negatif olması için şurasının eksi B bölü 2A'ydı ya. Eksi B dediğimiz şey bölü 2A dediğimiz şey. Bunun negatif olabilmesi için arkadaşlar A'nın ne olması gerekir? Pozitif olması gerekir deyip eğer şıklarda eksi 4 varsa bile benim almamam gerekiyor. İşte o yüzden sorumuzun cevabına biz 4 diyoruz. Yani negatif tarafta teğet diyorsa işte gördüğünüz gibi şu A'nın pozitif çıkması gerekiyor. Eğer bu pozitif tarafta teğet demiş olsaydı o zaman da eksi 4'ü alacaktık diyoruz. Şimdi bununla alakalı üniversite sınavında hocam hangisini yapacağız? İşte şu mantığa göre. Yani tepe noktasının negatif olması, tepe noktasının R'sinin negatif olmasından kaynaklı biz cevabımıza A seçeneği yani A eşittir 4 diye söyleyeceğiz. Devam edelim. Şimdi parabolü y eksenini eksi 1 noktasında kesiyor. Arkadaşlar saniyelik soru bu. İnanın öyle. Bakın ben şimdi ne demiştim size? Şimdi demiştim ki hani parabolümüz sonuçta geliyor hop gidiyor demiştim. Ya da parabolümüz aynı şekilde geliyor hop gidiyor. Şurası parabolün y'yi kestiği noktaydı. Değil mi? Böyle söylemiştik. Burası parabolün y eksenini kestiği nokta. Peki bunlar nasıl hesaplanıyor? Direkt ben şu işte. Arkadaşlar a dediğimiz şey buymuş aslında. Yani burası eksi 1'miş. O zaman bizim parabol denklemimiz şöyle bir şey çıkıyor. Fx eşittir diyorum. 4x kare, 4x kare eksi 8x. A'yı da ne bulduk? Eksi 1 bulduk. İşte bizim parabol denklemimiz bu. Bana diyor ki f a kaçtır? A eksi 1'di. O zaman şuraya eksi 1 yazacağım ben sadece. Buraya da eksi 1 yazacağım. Buraya da eksi 1 yazacağım. Burası eksi 1'in karesi 4. 4, eksi 1'in karesi 1. 1 kere 4'ten 4. Şurası artı 8 yapar. Eksi 1 yapar. 12 eksi 1'den de cevabımız 11 olur arkadaşlar. Bazen de a kaçtır diye soruyorlar. Direktmen a bakın şuradaki sayıdır diye söylüyoruz arkadaşım. Devam ettik.
Şimdi arkadaşlar A'nın işareti ne anlama geliyordu? Bir tekrar mahiyetinde bunu da tekrar söylemiş olayım. Parabolümüzün şu x karenin katsayısı eğer pozitifse eğer arkadaşlar parabolün kolları yukarı doğruydu. Bakın mesela burada parabolün kolları yukarıya doğru. Bu A'nın pozitif olduğunun göstergesidir. Peki A negatif olursa ne oluyor? Kollar aşağı doğru oluyor. Bakın şurada da A'nın negatif olduğunun bir göstergesidir diye söylüyoruz. Bunun mantığı bu arkadaşlar. Geçtim. Fonksiyonun grafiğini çiziniz. Çizelim. Az önce öğrendik zaten ne yapacağımızı. Önce bunun kökleri var mı diye bakalım arkadaşlar. Bu zannedersem var. X kare eksi x eksi 2 eşittir 0 diyoruz. Değil mi? Köklerini buluyoruz. Köklerini neden buluyoruz? Çünkü kökleri parabolümüzün x eksenini kestiği noktalar olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar hemen bulayım. X, x diye buluyorum. Burayı 2'ye 1 diye ayırıyorum. Şurası eksi, şurası artı. Hatırlayın lütfen. Burası x eksi 2 çarpı x artı 1 diye çarpanlarına ayrılır. Sonra eşittir 0 deyip her bir çarpanı 0 eşitlersek x eşittir eksi 1 ve x eşittir 2 bulunur. İşte bunlar bizim parabolümüzün x eksenini kestiği noktalardı. Arkadaşlar şuraya yapalım. Hem de güzel bir görüntü olsun. Hemen kırmızı bir parabol çizeyim size ben. Arkadaşlar 2'den ve eksi 1'den geçecek. Eksi 1'in olduğu yer burası olacak. 2'nin olduğu yer orası olacak. Bak şöyle gelecek. Geldi hop yukarıya döndü. Neden yukarıya döndü hocam? Çünkü x karenin katsayısı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 1 yani pozitiftir. O zaman yukarıya doğru olacak. O zaman şurası kaçmış? Eksi 1'miş diyoruz şu kısım. Şurası da kaçmış? Şu geçtiği diğer noktada kaçmış? O da 2'ymiş. Peki bir şey daha var. Parabolümüzün y ekseninden geçtiği nokta şurası değil mi? Burası da neye eşitti? Hatırlayın lütfen. Hemen şuradaki eksi 2 eşitti. O zaman demek ki burası da eksi 2. İşte bizim parabolümüzün denklemi, grafiği bu şekilde çizilmiş oluyor. Gayet şık olmuş oluyor arkadaşlar. Budur diyoruz. Bazen şunu sorabilir. İlerleyen sorularda bunu da göreceksiniz. Grafiği verip denklemi sorabilir. O zaman da bakış açınız şu olmak zorunda. Şurası zaten son sayı olmuş oluyor. Yani en sondaki denklem oluyor. Bunlar arkadaşlar size verilen denklemin kökleri olmuş oluyor. Yani bu 2 ile bu eksi 1'i parabol denkleminde yerine yazarsanız denklemi ne yapar? Sağlar. Oradan yürümeye çalışacağız. Devam edelim arkadaşlar. Bak çözüme bak. Hey yavrum be. Böyle çözüm mü olur ya? Evet geçtim arkadaşlar şuna. Yandaki grafik ax kare artı bx artı c parabolüne aittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diye söylüyor. Şimdi burada arkadaşlar bilinen nedir? Bak çok önemli bir soru aslında. Güzel de bir soru. Burada bilinen şudur. Parabolümüz x eksenini görmüş olduğunuz gibi kesiyor. Yani hem burada kesmiş hem de burada kesmiş görmüş olduğunuz gibi. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Yani delta dediğimiz şeyin bir kere pozitif olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Delta büyüktür 0 olacak diyebiliriz. Pozitif olmalı. Niye? Çünkü x eksenini iki noktada kesmiş. O zaman deltamız pozitif olacak. Kollar nereye doğru? Aşağı doğru. Kollar aşağı doğru olduğundan dolayı A dediğimiz sayı negatif olmalıdır.
Şurası C değil miydi? Bakın şurası, burası C değil miydi? Evet. O zaman C'nin de pozitif olduğunu söylüyoruz. Tamam. Arkadaşlar ne kaldı? Sadece B kaldı. Şimdi B ne ile alakalıydı? Tepe noktasıyla alakalıydı. Değil mi? Çünkü biz hani eksi B bölü A yapıyorduk ya. Mesela ama bunun tepe noktasının tam neresi olduğu belli değil ki. Yani şurası ile şuranın hani ne kadar kaç oldukları da belli değil. Yani bununla bu eşit mi? Ya da burası işte 3 birim, burası 2 birim mi? Yani ya da eşit mi değil? Bunları bilmiyoruz. Bunları bilmiyorsak B ile alakalı yorumu maalesef yapamayız. O zaman arkadaşlar şıklarda B ile alakalı bilgiler varsa eğer biz bunları ne yapmamız gerekiyor? Elememiz gerekiyor. Çünkü bilmiyoruz, bilemeyiz. Çünkü tepe noktası ile alakalı bir şey yok burada. O zaman arkadaşlar B kare eksi 4AC zaten bu delta demek. Biz deltayı ne bulduk? Pozitif bulduk. Bu ne demiş? Negatif demiş. Olmaz. Zaten şurada B olduğundan dolayı silebilirsiniz. Bak al bunu da siliyorum o zaman. Bunu da siliyorum o zaman. Çünkü B var. Çünkü B'yi bilemiyoruz arkadaşlar. B'yi bilmediğimizden dolayı bunu söyleyemiyoruz. Peki bu ne diyor? A pozitif. Hayır. A'nın negatif olduğunu söylüyoruz. Demek ki cevap budur. İnceleyelim ama atlamayalım. Belki yanıldığımız bir yer olabilir diye lütfen bu bulduklarımızı burada test edelim. A'yı ne bulduk? Negatif bulduk. Şurası eksi. C'yi ne bulduk? Pozitif bulduk. Peki eksinin artıya bölümü eksi midir? Evet. Bu da zaten eksidir demiş. Evet. O zaman arkadaşlar sorumuzun cevabı C seçeneği diye söyleriz. Hop geçtim. Şuna bakalım. Bu sefer az önce anlattım ya. Hani size bazen grafiğini verir. Grafikten denklemini sorabilir. Hiç problem değil. Bak şimdi ne yapacağız? Ben direkt baktığım şeyi söyleyeyim size ben. Bir kere şuradaki kollar yukarı doğru olduğundan dolayı bizim fx'imiz şöyle bir şey olacak. X kareli bir şey olacak. Yani 3x kare olacak atıyorum. Ya da eksi olur mu? Olmaz. İşte artı x kare bölü 2 falan. Yani x karenin katsayısının pozitif olması gerekiyor. Bakalım. Şimdi burada x kare bölü 2 var. Bu olabilir. X kare bölü 2 var. Olabilir. Olmaz. Bak eksi x kare. Olmaz. Olmaz. Oo süper. Cevap ya A ya da B olarak karşımıza geldi. Arkadaşlar şunlar kök değil miydi? Evet. Ne demekti kök? Yerine koyarsan, çünkü bu 4 yazınca 0 oluyor anlamına geliyor. 4 yazınca 0 olacak. Yazalım ya. Yazalım ve 4 yazınca 0 oluyor mu diye bakalım. Arkadaşlar şuraya 4 yazınca burası 16 yapar. 4 yazınca eksi 12 yapar. Eksi 4. Evet bu 0 yapıyor. Bu olabilir cevap. Olabilir diyorum. Belki bu da yapıyor. 4 yazınca buraya x'in yerine 16. Buraya 4 yazınca 12. Arada artı var burada. Sonra eksi 4 var. Bu 0 olmaz. O zaman bu cevap değil. Demek ki sorumuzun cevabı A seçeneğiymiş diyoruz. Demek ki arkadaşlar bak bunu denemeye bile gerek kalmadı. Şuna bakmaya bile gerek kalmadı. Yani eksi 2'yi bile denemedim. Bunu bile denemedim. Sadece kollar yukarıya doğru olduğu için bunları eledim. Şu 3 şıkkı eledim. Kolları yukarı doğru olması demek x karenin katsayısının pozitif olması demek. O yüzden bunları eledim.
Şurada da bir de dedim ki 4 bir köktür. Kökü yerine yazarsam denklemi sağlamak zorunda. 4'ü yerine yazdım, denklemi sağladığını gördüm. O zaman da cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Hop geçtik. Fonksiyonun grafiğini çizelim. Arkadaşlar bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? Bu çarpanlarına ayrılamıyor. Hocam nasıl anladım? Hani sen anladın ama ben anlayamıyorum hocam. Nasıl anlamamız gerekiyor? Delta'dan anlayacağız arkadaşlar. Hemen delta'yı hesaplayalım. Delta dediğimiz şey neydi? B kare eksi 4ac idi. Bakalım negatif mi pozitif mi? B kare 4 eksi 4 çarpı a'sı 1 çarpı c'si 3. Bakın gördünüz mü? Burası 4 yapıyor. Eksi 12 yapar. 4'ten 12 çıkınca burası eksi 8 yapar. Yani negatif çıktı. Şimdi negatif çıkması demek ne demek? X eksenini kesmez. X eksenini kesmeyecek. Kesmez. O zaman kollar nereye doğru diye bakalım. Yukarıya doğru. Evet, çünkü x karenin katsayısı burada pozitif gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Bir de tepe noktasını bulayım. Hani parabolün kolları yukarı doğru ama nasıl yani? Hani şöyle mi? Şöyle mi? Değil mi? Hani bu tarafta mı? Bu tarafta mı? Ya da böyle bir şey mi acaba? Onu bulmak için şimdi ne yapalım? Tepe noktasını bulalım. Tepe noktası neydi? R'si neydi? Hemen bulalım. Eksi b bölü 2a'ydı. Eksi b'miz eksi 2. 2a'mız 2. Kaç oldu arkadaşlar? Eksi 1. Oo, tepe noktası buradaymış arkadaşlar. Şuraya eksi 1 yazıyoruz. Sonra eksi 1 alıp yerine koyunca da k'yı buluyorduk hatırlarsanız. Eksi 1 yerine yazdım 1. Eksi 1 yerine yazdım eksi 2. Sonra artı 3 yapar. 3, 4, 2 yapar bu da. O zaman demek ki şurası da 2'ymiş. Yani parabolümüz şöyle oluyor. Renklendirmek istiyorum. Parabolümüz geliyor. Hop buradan dönüyor arkadaşlar. Şu eksi 1'i güzel yere çizmedim ama sizin için güzelleştireceğim bunu. Şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar şurası şöyle aşağı doğru indirdiğimiz zaman şurası eksi 1'miş. Eksi 1. Şöyle götürdüğümüz zaman da şurası da kaçtı? 2 idi diyoruz. İşte bizim parabolümüzün şekli böyle bir şey olmuş olur. Grafiğini çizin dediği şey grafik bu. Şıklarda da bunu arayacaksınız mecburen. Peki şurayı söyler misiniz bana? Bak şurayı. Şurası kaçtır? Yani parabolümüzün y eksenini kestiği nokta. Unutmayın lütfen. Bu da şuna eşittir her zaman için. Burası da 3'tür diye söyleriz arkadaşlar. Geçtim. Evet bakın. Yani bu şimdi tabii öğrenci arkadaşlar niye zorlanıyorlar? Niye yoruluyorlar? Şunu görünce diyor ki Allah diyor bunu ben nasıl çözeceğim diyor. Ya şuna bak diyor. 3 maddeyi tek uygulayalım falan filan cart curt. Oo hocam geç bunu geç geç yapıyor mesela. Gerçekten öyle ama bir de şuna bakın. Yani burada biz çözüm yapmadık ki. Dedik ki delta'ya bakalım. Delta'ya baktık x eksenini kesmiyor. Tamam. X eksenini kesmiyorsa kollar da yukarıya doğruysa o zaman benim grafiğim ya böyle olacak ya da böyle olacak işte. İkisinden biri.
Bir de neye baktım o zaman? Hani şu düşüp tekrar yükseldiği yer nereye denk geliyor? Onu bulmaya çalıştım. Şurası da aynı şekilde nereye bulmaya çalıştım? Yani tepe noktasına baktım. Zaten eksi 1'i bulduğu anda tepesinin burası olduğunu öğrenmiş olduk. Kafamıza göre çizdik. Hiç önemli değil. Yani çok yayvan da çizebilirsiniz. Çok dar da çizebilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Orası çok problem değil. Evet, geçtim. Fonksiyonun grafiği hangisidir? Al, bak şimdi. Hemen şuraya dikkat edin. X kare. Yani x karenin katsayısı pozitif. O zaman kollar nereye doğru olmak zorunda? Yukarıya doğru. Hop. E şıkkını eliyoruz. Bu olmaz. Çünkü burada kollar aşağı doğru. Arkadaşlar şurasını görüyor musunuz? Lütfen şuraya bakın. Eksi 6. Yani parabolün C'yi yani Y'yi kestiği nokta. Bak şurası. Şurası eksi 6 olabilir. Şurası. Şurası eksi 6 olma şansı var mı? Yok. Bu olmaz. Çünkü eksi 6 daha aşağıda. Bu da olmaz. Bu da gitti. Bu da olmaz. <laughs> Soru bitti ya. Sorumuzun cevabı hop şurasıymış diyoruz arkadaşlar. İşte bizim parabolümüzün denklemi, grafiği budur diyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit, gayet kolay. Ne yaptım ben burada? Tekrar edeyim. Hemen kollar yukarıya doğru mu diye baktım. Yukarıya doğru. O zaman şu gitti. Sonra şu sondaki sayıya baktım. Eksi 6. Çünkü bu parabolümüzün, bakın parabolümüzün gelip gittiğinde y'den geçtiği nokta şurasıydı. Buraya bakıyorum. Burası eksi 3'ten yukarıda bir sayı olduğu için eksi 2 gibi bir sayı yani. Eksi 6 olma şansı yok. Burası zaten son sınır eksi 3 olmuş. Eksi 6 ta burada. Bu da olmaz. Çünkü sıfırdan geçmiş gördüğünüz gibi. Bunun geçtiği yerde eksi 2'den daha yukarıda bir sayı. Bunların hiçbiri olmuyor. Sadece bu kalıyor. Bu şekilde çözüyoruz. Hop geçtim. Yukarıda grafiği verilen, bakın grafik verilmiş parabolün denklemi hangisi? Arkadaşlar bak bu da çok basit ya. İnanın çok kolay bir konu aslında bu. Ama öğrenci arkadaşların belki kitaplardaki çözümleri görmesiyle çok zorlandığını ya da zorlanacaklarını düşündükleri bir husus aslında. Bakın şimdi. Kollar nereye doğru? Yukarıya doğru değil mi? Evet. Kollar yukarıya doğruysa hemen bakıyorum elediğim var mı? Var. Yani Allah'tan varmış. Yani bir tane var. Şu gitti. Ondan sonracığıma bakayım, bak şu tam orijinden geçiyor. Görüyor musunuz? Tam orijinden geçiyor. Ne demek bu? 0 verirsem 0 olur demek. Yani 0'a 0 denklem sağlaması gerekir. Bakalım sağlamayan var mı? Hepsine 0 yazınca 0 çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Bu bize bir şey sağlamadı. Şuraya bakalım. Şuraya. Burası da 4.0 noktası. Yani 4 yazınca 0 olması gerekiyor. Arkadaşlar buraya 4 yazınca 0 falan olmaz. Buraya 4 yazınca 0 olmaz. Değil mi? 20 yapıyor çünkü. 4 yazarsak 4'ün karesi 16. 4 kere 2 8. Yok bu da 0 olmadı. Al. Sorumuzun cevabı budur diyoruz. B seçeneği olmuş oluyor. Yani şuna bakmadık bile. Belki ikisi arasında kalmış olsaydık o zaman tepe noktasının, çünkü burası tam tepe noktası, tepe noktasının R'si 2 idi falan deyip o zaman tekrar incelerdim ama buna gerek kalmadı arkadaşlar. Yani her şeyi kullanacağız diye bir kaide yok.
Devam edelim. Fonksiyonun grafiğini çizelim. Şimdi yine dediğim gibi grafiğini çizelim. Ama burası şu eksiden kurtulmadığına eksi parantezini alacağım. Bakayım belki tanıdık bir şey çıkar. Eksi parantezinde burası x kare eksi 2x artı 1. Evet. Bu tanıdık bir şey. Bu x eksi 1'in karesi. Bakın eksi bu x eksi 1'in karesi arkadaşlar. Yani tam kare. O zaman bu x eksenine teğet olacak. Bakın hani köklere falan bile girecektim ama bunun bir açılım olduğunu yakaladım. Ve dedim ki x eksenine teğet olmalı diyoruz. X eksenine teğet diyoruz. Arkadaşlar x eksenine teğet olacaksa hemen çizelim o zaman. Eksi olduğuna göre kollar aşağı doğru olacak. Hemen şöyle çizdim. Peki nerede teğet? Şunu sıfır eşitliyorsunuz. Çünkü y o noktada sıfır oluyor. Hemen renklendireyim. Şu ifade var ya bakın eksi x eksi 1'in karesi eşittir y ya. Şimdi teğet olduğu noktada y ne olur? 0 olur diyoruz. Yani o zaman şunun 0 olması demek buranın 0 olması demektir. Buranın 0 olması da x'in 1 olmasıyla mümkün. O zaman 1 noktası burası olduğuna göre burada teğet olacak. Kollar nereye doğru? Aşağı doğru. Hop çizdik arkadaşlar. Şöyle bir grafik olmuş olacak. Dolayısıyla burası da 1 noktası artı 1 noktası diyoruz. İşte bizim fonksiyonumuzun grafiği budur diyoruz. Ha şurayı da bulalım. Hani işimize geliyor. Bakın şu sondaki sayı demiştim ben size. O zaman şurası da nedir? Eksi 1'dir diye söylüyoruz. İşte bizim bu parabolümüzün grafiği bu şekilde olmuş oluyor. Bakalım nasıl çözmüşler. Şimdi al çözüme bak şimdi. Yani şimdi çözümünü bunu çocuk kitapta görse. Yani bunu der ki geç, geç hocam geç, geç falan demeye başlar. Arkadaşlar inanın öyle değil. Gördüğünüz gibi bakın şu soruyu şu kadarcık rahatlıkla çözmüş olduk. Dolayısıyla parabol dediğimiz konu öyle çok abartmaya gerek yok. Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.